Biz çıkıyoruz kızım.
Nasılsın sevgilim?
Aa, aman oğlum ben...
Şşt, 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 damat oğlum, kendine gel oğlum, kendine gel.
Aa!
Affedersiniz. Sevim zannettim de az kalsın daha fena şeyler oluyordu.
A, aman!
Aha, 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 damat, bir kaza çıkartmadan kendine daha iyi bir gözlük al oğlum.
En iyisi bu. Daha büyük numarası yok ki. Sevim nerede?
Hoş geldin sevgilim.
Hoş bulduk.
Bize damat müsaade. Akşama görüşürüz evladım.
Size layık değil ama.
Ne demek sevgilim? Teşekkür ederim. Geç şöyle otur. Ne güzel çiçekler bunlar.
Hmm.
Ee?
Havalar çok... <coughs> Havalar çok güzel değil mi?
<laughs> Maçın başlamasına daha on beş dakika var.
on beş dakika mı var?
Hmm.
İyi.
Ben o zamana kadar bir banyo yapsam diyordum. <laughs> Çözemiyorum. Yardım eder misin şekerim? Hadi.
Çözeyim değil mi?
Çöz, çöz.
Çözmesem olmaz mı?
Oo. Ah, ah.
Koptu.
Sen radyoyu dinle. Kanaryaların maçı başlayınca bana haber ver. Ben banyodayım. Sait! Sait!
Ee, efendim Sevim Hanım?
Biraz gelir misin şekerim?
Geliyorum.
Nerede, nerede, nerede olursan ol, beni de, beni de, beni de al yanına. Yıllardır hasretim sana. Aa, neredesin?
Buradayım.
İçeri gel şekerim. Hı hı. Sırtımı sabunlar mısın biraz? Hadi.
Peki.
Ne oldu?
Sabun düştü.
Ah, ara bul canım. Hmm.
Buldum.
Yeter. İn salonda otur.
Baş üstüne.
Of, of!
Şimdi Kanaryalar baskılı oynuyorlar. Ali Kemal orta bayrağın dibinden aldı. Duvar Ahmet'e verdi. Duvar Ahmet'in pası İsa'da. İsa Hasan'a verdi. Hasan sol at yerinde. Önder'le paslaşıyorlar. Orta çizgi üzerindeler. Yine Duvar Ahmet'e. Duvar Ahmet Ali Kemal'e verdi. Ali Kemal Kanaryaların akınını tazeliyor. Sağ açıktan gidiyor. Duvar Ahmet ortada. Duvar Ahmet bomboş. Verdi Ali Kemal. Duvar Ahmet savaşı geçti. Timuçin'i geçti. Nihat'ı geçti. Duvar Ahmet şut. Gol! Gol!
Gol!
Gol! Bravo Duvar Ahmet.
Gol! Yaşasın gol!
Duvar Ahmet Kanaryaların golünü attı.
Aa, gol!
Kanaryalar şampiyonluk yolunda bir sıfır galip. Hemen başlatıyor oyunu Adana Spor. Adana Spor'da Timuçin, Nihat, Nihat, Nihat'tan Savaş'a, Savaş'tan Cem kaptı. Alparslan'a, Alparslan bırakmıyor topu Önder'de.
Hadi!
İsa'da, İsa Duvar Ahmet'e verdi.
Hadi! Hadi!
Duvar Ahmet yine gidiyor. Kaleye akıyor. Ali Kemal'le beraber gidiyorlar. Paslaştılar Duvar Ahmet'te. Duvar Ahmet, Duvar Ahmet savaşı geçti. Gol! Bravo Duvar Ahmet. Duvar Ahmet ikinci golü attı.
Gol! Gol!
Duvar Ahmet ikinci golü attı.
Gol, gol, gol!
Duvar Ahmet'in golüyle Kanaryalar iki sıfır galip duruma geçtiler.
Gol!
Böylece şampiyonluk yolunda önemli bir adım atıyor Kanaryalar.
Aslan Ahmet'im benim, koçum!
Adana Spor'u yeniyorlar.
Hadi göreyim seni!
Şimdi Adana Spor'la oyunu başlatıyorlar.
Hadi Duvar Ahmet Bey.
Timuçin'e geri pası Nihat'ta. Nihat sağ yerinde.
Ha?
İleriye doğru bir pas attı Kemal'de. Kemal verdi Timuçin'e. Timuçin'den Savaş'a. Savaş, Savaş Nihat'ta. Nihat dalıyor Kanaryalar kalesine.
Allah'ım bir gol daha.
Kanaryaların kalesi sıkışıyor.
Ne olursun bir golcük daha.
Kanaryaların kalesi sıkışıyor. Cem önleyemedi.
Dayanın!
Onur önleyemedi.
Dayanın!
Bravo Kemal. Savaş'ta. Savaş şut, şut durumda gol. Gol.
Gol!
Gol. Bravo Savaş.
Gol! Gol oldu be!
Bravo Savaş.
Oh!
Savaş attı golü.
Gol!
Böylece dört dakika içerisinde üç gol birden oldu.
Budala! Golü biz yedik, bir de seviniyorsun!
Kanaryalar Spor bir.
Oh!
Kanaryalar şampiyonluk yolunda bir adım atıyorlar fakat hemen bir gol yediler.
Ama gol oldu sevgilim.
Bu kadar aptallığa tahammülüm kalmadı artık.
İsa Kanaryalar ortalar.
Al yüzüğünü de defol!
Ali Kemal, Ali Kemal'den taca çıktı.
Sinirlenmeyin.
Duvar Ahmet kafayla verdi Raşit'e.
Sakin olun sevgilim.
Hala benimle konuşuyor.
Savaş, Savaş
Defol!
Peki, başka gol olmadan gidiyorum.
fakat çabuk yerden verdi Hasan'a. Hasan Ali Kemal'i görmek istiyor. Ali Kemal sağ açık yerinde Hasan'a. Hasan İsa'ya verdi. İsa orta yuvarlağın içerisinde önünde paslaşıyor.
Sevgilim, bir gollük daha kalsaydı.
Gidiyorlar.
Yeter!
Adem'e kadar uzanan bir top.
Yeter!
Allah!
İki sıfır galipken sen maçı üç iki ver. Ben olmadım mı sapıtıyorlar. Maçı radyodan dinlerken kahroldum.
Koşmak tamam! Şimdi bol şut kale!
Hadi Ali Kemal göreyim seni, yaşa! Ne olursa olsun bir daha her maça geleceğim. Nişan, nikah, cenaze, ne olursa vız gelir. Nasılsın Erol? Sakatlığın geçti mi?
Formdayım abla, zehir gibi!
Ne oldu?
Aman sen de boş ver salağı. Ahmet! Çalış biraz, çalış! Hadi koş, hadi!
Tamam, tamam.
Cem! Bahtiyar'a adım attırırsan yüzüne bakmam!
Merak etme abla!
İsa, formda mısın?
Canavarım, canavar!
Aslanlarım benim, yaşayın! Hadi! Hadi Önder! Nasıl?
Harika!
Yaşayın! Bu hafta mutlaka galibiz!
Galibiz ya!
Çok güzel, çok hadi! Hadi, hadi! Hadi, hadi!
Merhabalar Sait Bey.
Merhaba.
Sevim Hanım'la aranıza kara kedi girmiş.
Kara kedi değil, gol girdi aramıza. Sizin kale golü yiyince ben de yüzüğü başıma yedim. <laughs>
Kadın cilvesi bu. Yoksa aşkınız dillere destan oldu.
Aslanlarım benim, hadi!
Leyla ile Mecnun gibi mi?
Daha da müthiş. Siz merak etmeyin. Akşam hep beraber bir gazinoya gidip nişanı tazeleriz.
Sağ olun Dubara abi. Bu iyiliğinizi hiç unutmam.
Yanakların çiçektir, gönlüm bir kelebektir, kalbim sana petektir, sen de onun malı ol.
Beni affettiğiniz için çok mutluyum sevgilim.
Gel al beni, gel sar beni, sevdim seni güzelim, sevdim seni.
Hadi tak yüzüğünü. Barışmanızın şerefine.
Gel al beni, gel sar beni, sevdim seni güzelim, sevdim seni. Ben feryat eden bülbül, sen de onun dalı ol. Gel al beni, Gel sar beni, sevdim seni güzelim, sevdim seni. Gel al beni, gel sar beni, sevdim seni güzelim, sevdim seni. Bravo.
Sevgine layık olmak için karar verdim, ben de futbolcu olacağım.
Sen benim güneşim, aşkın benim ateşim, gel benim
<laughs> Duydunuz mu? Sait Bey futbolcu olacakmış. <laughs>
gel gönlümün balı ol.
Peki, sen hiç hayatında top oynadın mı ha?
Tabii, lisede öğrenciyken. Ama daha maç bitmeden beni bir güzel patakladılar.
Neden patakladılar?
Beş gol attım da.
Beş gol mü attın?
Bıraksalar bir düzüne atacağım.
Beş gol atanı omuzlarda taşırlar, anlayamadım.
Anlayacağınız, topu ayağıma aldım, baktım üstüme üstüme geliyorlar. O telaş içinde hangisi onların kalesi, hangisi bizim kale? Adres soracak değilim ya. Gollerin beşini de bizim kaleye atmışım. <laughs>
Çıkar gözlüğünü.
Ama o zaman sizi göremem sevgilim.
Hmm, çıkar gözlüğünü.
Gözlüğümü çıkarınca, affedersin, Taksim meydanında pantolonumu çıkarmışım da herkes bana bakıyormuş gibi geliyor. <laughs>
Sevdim seni.
Çıkar.
Ey kalbimde açan gül, hicrinle yandı gönül.
Futbolcu olacakmış, bu suratla mı?
Neden? Olamaz mıyım?
Hmm. Siz de beni bu şapşalla barıştırmaya kalkıyorsunuz. Al yüzüğünü de kafana çal. Kalk Ahmet, elimden bir kaza çıkmadan gidelim buradan.
Gel al beni, gel sar beni, sevdim seni güzelim, sevdim seni.
İyi etmedin damat.
Çıkar gözlüğünü. Çıkar dedim.
Göremiyorum. Gözlüksüz hiçbir şey göremiyorum.
Bu suratla mı futbolcu olacaksın?
Neden futbolcu olamazmışım? Olurum. Hem de öyle bir olurum ki... Topa öyle bir vururum ki...
Futbolcu olacağım. Kimse beni tutamayacak. Futbolcu olacağım. Kimse bana engel olamaz. Kimse, kimse!
Bak bak!
Futbolcu olacağım. Tutmayın beni.
Gariban bizimki tuzut ya!
Futbolcu olacağım. Futbolcu olacağım. Futbolcu olacağım.
Eyvah, hemen doktor Refik'e haber! Emredersiniz, evet.
Güzel, demir gibisin.